Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, acil durumlarda hızlı ve doğru müdahale için ihbar verme sürecinde dikkat edilmesi gereken önemli noktalarla ilgili uyarılar yaptı.
Düzce 112 Acil Çağrı Merkezi'nde görevli itfaiye 112 birim sorumlusu İbrahim Yıldırım, acil durumlar sırasında doğru ve hızlı müdahale için ihbar verme sürecinde dikkat edilmesi gereken önemli noktalara değindi. Yıldırım, sakin olunması gerektiğini vurgulayarak, 112'yi aradığınızda net ve doğru bilgi vermek, olay yerine en hızlı şekilde ulaşmamız için son derece önemlidir dedi. Asılsız ihbarlar, gerçek bir acil durumda yardım ekiplerimizin zaman kaybetmesine yol açabilir şeklinde ifadeleri kullandı.
Çağrı Merkezi nedir? Nasıl işler? 112 Acil Çağrı Merkezi sisteminin iki temel amacı vardır. Acil durumda birden çok numara yerine tek bir numara ile 112'ye ulaşmalarıdır. Acil çağrı alındıktan sonra ilgili birimlerin en kısa sürede olay mahalline ulaşmalarıdır. İhbar verme sürecinde sakin olunmalı. Sakin olunmuyorsa sakin olan bir vatandaşın aramayı sağlaması, adres tanımı tam olarak verilmelidir. Olay tanımı tam olarak yapılmalıdır. İhbar verildikten sonra tekrar aranma ihtimaline karşı cep telefonları meşgul edilmemelidir. İhbar verildikten sonra ihbarda bir değişiklik varsa, olay yerinde olumsuz bir durum görüldüğü takdirde tekrardan 112 itfaiye birimine bilgi verilmesi gerekmektedir. 112 komuta merkezinde çalışan arkadaşlarımızın sorduğu sorulara kısa ve net bir şekilde cevap vermemiz gerekmektedir. Çalışan arkadaşlarımızın amacı en hızlı şekilde vatandaşlarımıza yardımcı olmaktır. Asılsız ihbar olmaması gerekiyor çünkü acil bir ihtiyacı olan vatandaşımızın bize ulaşım süresi uzayabiliyor. 112 Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü'nün bu konuyla ilgili talimatları ve yaptırımları vardır. Asılsız ihbar olduğu zaman biz aracımızı oraya intikal ettirdiğimiz için gerçek olacak bir ihbarda ya da vakada aracımız ya da personel sayımız yetersiz olabilir. O açıdan asılsız ihbar vermememiz gerekmektedir. Bu sizlerin, bizlerin, hepimizin başına gelebilir. O yüzden asılsız ihbar vermekten kaçınalım. Asılsız acil durum olmadığı sürece 112 birimini aramayalım.
Hocam Zonguldak'ı arayabilirsiniz. Aynen. Evet, Zonguldak'ı. Eğer hani kamu arıyorsanız Zonguldak'ı arayabilirsiniz.